Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte slime yapacağım. Hadi başlayalım. İlk başta tutkalımız var. Birini döktüm. Kıvamı güzel. Şapşafaf. Bir dakika. İkinci tutkalımda yarısını koymayı düşünüyorum. Bu arada ben bu tutkalları BİM'den aldım arkadaşlar. Almanızı öneririm. Slime'lar arkada, malzemeler arkada. Az bir şey su koymuştum bardağa. Suyumu ekliyorum. Yanımda da malzemeler var. Hepsinden sürekli koymayacağım. Biraz bebe yağından ilave ediyorum arkadaşlar. Biraz vücut şampuanı ekliyorum. 2 ya da 3 tane vücut şampuanı girecek. Şimdi duş jeli ekliyorum. Sandalyemin sesinden dolayı özür dilerim. Bir şampuan ekliyorum. Az eklemek zorundayım. Slime'ım bozulur. Son iki malzeme daha ekledim. Bir tane daha duş jeli ekledim. Bunlar otellerden, diğer otellere gittim de arkadaşlar. Mesela şeye gittim. Sonra diyeyim aklıma gelirse. Evet, Urfa'nınkine falan gittim.
Şanlıurfa'ya falan gittim arkadaşlar. Orada da kaldım. Benim sandalyem dönen bir sandalye olduğu için sıkıntı. Şimdi sıvı sabunu koyacağım. Bir sıvı sabunumun şey basma pompası yok. Çalışmıyor. Ama içindeki sıvı sabun aynı, kendisinin değil. Güneş kremi ekleyeceğim. Bir de bu tarafa doğru da. Sakın ha, çok az ekleyin Colgate ağız bakım suyunu. Mentollü olduğu için slime'ı bozabilir. Aynı malzemeden 2-3 tane koyabilirim. Başka duş jelinden ekleyeceğim. Bu ballı arkadaşlar. Masada şu an 2 tane daha duş jeli var. Rengi çok güzel. Bu saç ve vücut şampuanı ekleyeceğim arkadaşlar. Bodrum'daki otelden verilmişti. Köpük sabunu sıkacağım. Bu kadar geldi. Bu kadar geldi arkadaşlar, yapacak bir şey. Yüz temizleme jelinden ekleyeceğim. Biri bana sivilce yaptı, yani sivilceler için filan dikkat dağınıklığı için kullandım. Bu da makyaj temizleme sos. Makyaj filan çıkartırken kullandığım bir şey. Desto. Bu arada slime'da olmazsa olmaz tıraş köpüğüm olacak.
Vazelin. Şöyle alıyorum. Şimdiden rengine karar vermedim. Ama birazdan vereceğim. Farklı bir duş jeli. Bundan az kalmış. Sıvı sabun bir tane de. 4 fıs koydum. Şampuan. Saç kremi. Az daha su getiriyorum arkadaşlar. Suyumu getirdim. Şu kadar daha getirdim. Makyaj temizleme suyum. Ben bu masayı slime malzemelerini iki şeyi en son koyacağım. Biraz düzenleyeyim, geleyim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. İki malzemeyi bıraktım. Onlar da olmaz şeyler ama bir kıvamına bakalım. Tıraş küpümün kıvamına. Ben rengi şey istiyorum. Ay pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Yapabilirsem yeşil slime yapmak istiyorum. Ama çok abartılı yeşil olmayan. Elim az bir boya oldu.
Bu zor sıkılıyor arkadaşlar. Abo. Özür dilerim arkadaşlar. Kameramdan ötürü. Bu Magnum'da olan yeşillen birisi oldu. Şimdi slime yapım aşamasına geçelim. Toparlanıyor. Ben bunu elimle girişeceğim arkadaşlar. Sonra da kameranın ayarını değiştirdim. Az da elimle girişeyim.
Durdurayım, yapayım geleyim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şimdi kameranın ayarını değiştireceğim. De şu kaşığı temizleyeyim. Durdurayım, geliyorum 5 dakikaya. 1 dakikaya geliyorum pardon. Geldim arkadaşlar. Hatta bu çubuktaki yeşilleri de almaya çalışıyorum. Biraz yapışıyor ama güzel kıvamda. Bu sürdüğüm su borakslı su. Birkaç video sonra bu Aralık ayında alışveriş yapacağım arkadaşlar tekrar. Yani kamerada biraz koyu gözükebilir. Üçüncü ya da dördüncü videomu arkadaşlarımla çekeceğim. Kanalın üçüncü ya da dördüncü videosunu. Bir benle bir arkadaşlarımla video atacağım. Ya da iki benle iki arkadaşlarımla da olabilir. Bu arada Study markası tutkalı tavsiye ediyorum.
İyi ki almışım. Keşke Mona Lisa'larından bundan 10 tanesini almasaydım. Yine almaya gideceğim arkadaşlar, bir 5 tane daha. Tanesi 6 liraydı. 30, 32, 33 buçuk ya da bir 3 tane ya da 5 tane daha alacağım. Keşke BİM dibimizin önünde olsa da. Maalesef olmadığı için bir 5 dakika, yarım saat yürüyeceğim. Hem adım atmış oluyorum arkadaşlar ben. Günlük 6000 adım atıyorum. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada telefonu da şey sabitliyorum. Hani ev tripodum yok. Ondan dolayı hani günlük evde telefon tutacağı diye satılıyor ya arkadaşlar, onu sabitliyorum. Ondan dolayı böyle mesafeli oluyor. Tripod var ama durmuyor. Neyse, ben videomu kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir günde sessiz slime videosu deneyeceğim. Bir hafta içinde jiggly slime, yani su slime'ı gelecek. Onun özellikle tarifini vereceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Neyse tamam, lafı çok uzatmayayım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi günler.